Bence adı Robocop olsun.
Hayır, Terminator olacak.
O ne kardeşim? Gelecekten gelen temizlik robotu mu olur ya? Bak, çinko olsun. Hem yakıştı da he.
Yok tahta.
Tahta mı?
He tahta. Zoruna mı gitti?
Ya bari süpürbork olsun. Yani işlevsel.
Bence sen boş ver Şahin isim falan.
Civciv.
Abo.
Ya Müge ne yaptın sen? Ya bu ne?
Civciv. Yeni temizlik robotumuz. Hiç surat asmayın valla. 2 gün sonra doğum günüm. O yüzden robotun ismini de ben koyuyorum.
2 gün sonra mı? Unutmuşum ya.
Ya çocuk çocuk işler. Alayım ben onu Müge. Tamam. Hadi açın şurayı biraz. Asıl numaramızı göstereyim size. Bunu birlikte yaptık. Şimdi kendinize gurur duyabilirsiniz.
Yani duyalım tabii ama bu ne aslan?
Bu kadar yeterli değil mi? Peki.
Bak. <laughs> Ya birader bu ne böyle ya?
Nasıl ya?
Adı civciv mi olsun diyordunuz siz? Ha?
Civciv ya, vahşi civciv baksana. <laughs>
Bizim de bir farkımız olsun değil mi?
Selim iyi misin evladım?
İyiyim, iyiyim hocam.
Ece kızım bize biraz izin verir misin?
Tabii hocam. Tabii ki.
Ne oldu Selim?
Hocam saldırıya uğradım. Kim olduğunu bile göremedim.
Parça yanında mı?
Üzgünüm hocam.
Ne olduğunu anlayamadan şirket parçayı geri aldı demek. Bu da gösteriyor ki şirket hala aktif ve teknoloji hırsızlığına devam ediyor. Peki şirketin başındaki hayalet Yiğit Efe'den ne istiyor sence?
Keşke bilebilsem hocam.
Nerede oldu bu olay?
Okulun hemen girişindeki otoparkta.
Görüntüleri bir kontrol edeceğim.